Zagor TV'den herkese merhaba kıymetli dostlar. İstanbul'daki tarihi yerleri ziyaret etmeye devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Sokullu Mehmet Paşa Camisi. Sokullu Mehmet Paşa Camisi, İstanbul Boğazı'nın Rumeli yakasında Karaköy Tersane Caddesi ile Şişhane Refik Saydam Caddelerinin kesiştiği yapı adasında 1577-1578 yılları arasında Kanuni Sultan Süleyman devri sadrazamlarından Sokullu Mehmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a inşa ettirilmiştir. Vaktiyle Galata surlarının hemen dışında inşa edilmiş olan camiye burada bulunan kapıdan dolayı Azapkapı Camii de denmiştir. Cenevizliler döneminde Porta di San Antonio şeklinde adlandırılmış olan kapı, 16. yüzyılda tersanenin Kasımpaşa'ya gelmesi ve tersane hizmetindeki Bahriye Azeplerine ait kışlanın o çevrede bulunması nedeniyle Azep Kapısı adını almış, fakat bu isim günümüze Azapkapı olarak gelmiştir. Caminin 1807 yılında yangından zarar görmesi ve minaresinin kısmen yıkılması nedeniyle minarenin kürsü kısmından itibaren yeniden inşa edilmiştir. 1894 depreminde harap olan yapı, Balkan ve Birinci Dünya Savaşlarından kısa bir süre önce onarımdan geçirilmiş, ancak savaş nedeniyle onarıma ara verilerek uzun yıllar boyunca harabe halinde kalmıştır. 1938-1941 yılları arasında büyük çaplı bir onarım geçirmiş olan Sokullu Mehmet Paşa Camisi, 1941'de yeniden ibadete açılmıştır.
Sokullu Mehmet Paşa Camisi, Unkapanı Köprüsü'nün Galata kıyısına değdiği noktada kesme taş malzeme ile inşa edilmiştir. Caminin yapımında Edirne Selimiye Camisi'nin plan şeması denenmiştir. Deniz kıyısında olan caminin altı mahzendir. Denize yakın camiler içinde en sağlam temeli olanlardan biridir. Giriş kapısı köprü tarafında olup caddeden gelinen bir patikadan dönülerek girilir. Camilerde alışılmışın aksine tek minaresi solda yer almaktadır. Bunun nedeni ise denize fazla yakın olmasıdır. Mekan sivri kemerli alınlıklı, dikdörtgen açıklıklı bir sıra pencere ile aydınlatılmış olup, üzeri de kurşun kaplı meyilli bir çatı ile örtülüdür. Caminin mimari plan özelliği dikdörtgen formundadır. Osmanlı klasik mimarisi özelliği olan merkezi kubbe bulunur. Bu kubbe tasarımı Edirne Selimiye Camii'nde de uygulanmıştır.
Caminin mihrabı dış cepheye çıkıktır. Ana kubbe köşelerde küçük, dört yönde ise büyük olan yarım kubbelerle çevrelenmiş, ayrıca caminin dört köşesinde oluşan alanların üzerine de birer küçük kubbe yerleştirilmiştir. Yan duvarlarda ve kuzeyde yer alan ve bursa kemerli sütunlar üzerine oturan mahfillerde zarif bir düzenleme görülür. Ayrıca köşelerde yuvarlak pencerelere de yer verilmiştir. Mermer mihrap mukarnaslı yaşmaklı olup yaşmağın iki yanına birer rozet işlenmiş, üstte ise palmetli bir tepelik yer almıştır. Mihrap çıkıntısının sol köşesinde yer alan vaaz kürsüsü iki sütun üzerinde dilimli kemerli olarak düzenlenmiştir. Ayrıca kapılarda iki renkli taş geçmeler yapılmıştır. Yapının içindeki orijinal kalem işleri tamamen bozulmuş olup son tamirlerde yenilenmiştir. Camideki orijinal çiniler de çalındığı için 1941 yılındaki tamirde yerlerine yeniden yapılan Kütahya çinileri konmuştur. Kubbede son devir hattatlarından Halim Efendi'nin yazısı vardır. Minare son cemaat yerinin solunda yapıdan ayrı olarak yerleştirilen kaide üzerinde yer alır. Son cemaat yerinden kemerli bir köprüyle ulaşılan minarede böyle bir çözümün üretilmiş olması ilginçtir. 1826'dan sonra yenilenen minare ince gövdeli ve boğumlu şerefeli olarak inşa edilmişti. 1955 yılında ise bu gövde yıktırılmış ve bugünkü mukarnaslı şerefeli gövde yeniden inşa edilmiştir. Minarenin altında eski bir çeşme vardır. Arkada ise vaktiyle yer alan dükkanlar yıktırılmıştır.
Kıymetli dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve like atıp ve paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.